Hiç bu kadar canlı, bu kadar hayat dolu bir dünyayı ziyaret etmenin nasıl bir şey olduğunu merak ettiniz mi? Sanki başka bir gezegene inmiş gibi hissettiğiniz bir yer. Sizi Büyük Set Resifi'ne götüreyim. Doğanın şaheseri. Avustralya'nın kuzeydoğu kıyısı boyunca 2300 kilometreden fazla uzanıyor. Bu, Paris'ten Roma'ya olan mesafeden daha uzun. Bu sadece bir resif değil, dünya üzerindeki en büyük mercan sistemi. Neredeyse 3000 mercan resifine ev sahipliği yapıyor. 900 adası var. İtalya'dan daha büyük bir alanı kaplıyor. Düşünsenize, tek bir büyülü yerde binlerce farklı yaşam alanı var. Milyonlarca yılda inşa edilmiş. Minik mercan polipleri birlikte çalışarak, tek tek kireç taşı bloklarıyla, burada su altı dünyası hayatla dolup taşıyor. 1500'den fazla balık türü. Rengarenk mercanların arasında hızla yüzüyor. Kadim yeşil deniz kaplumbağaları, vatozlar tembelce süzülüyor. Yunuslar, deniz inekleri, balinalar, bavul büyüklüğünde dev istiridyeler, bu suları evleri biliyorlar ama sadece doğa şov yapmıyor. Büyük Set Resifi Avustralya ekonomisine katkı sağlıyor. Her yıl milyonlarca şnorkelle dalan, dalgıcı, hayalperesti ağırlıyor. Bilim insanları için yaşayan bir laboratuvar. Dünyanın her köşesinden gelen gezginler için yapılacaklar listesindeki bir harika. Ancak bu cennet kırılgan. İklim değişikliği, mercan beyazlaması, kirlilik geleceğini tehdit ediyor, büyük bölümler zarar gördü. Ve resifi koruma mücadelesi acil ve gerçek. Yerli halklar için resif bir dönüm noktasından daha fazlası. Kültürlerinin kutsal bir parçası. Binlerce yıldır hikayeleriyle iç içe geçmiş. Bir dahaki sefere macera hayal ettiğinizde. Unutmayın, Büyük Set Resifi sadece bir yer değil, hepimizin paylaştığı yaşayan bir harika ve gelişmek için yardımımıza ihtiyacı var.